Başladık mı? Olmaz ya, tam da YouTube'da en güzel kanalı izliyordum. Kendi kanalımdaydım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca internet yok arkadaşlar. Bugün internete girmeyeceğiz. Bugün WhatsApp yok arkadaşlar. Instagram yok. TikTok bile yok arkadaşlar. YouTube bile yok. Bugün yirmi dört saat boyunca hiçbir şekilde internete girmeyeceğim. Aa durun. Öncelikle telefonumuzun internetini kapatalım. Bakın arkadaşlar şuradan mobil veriyi kapattım. Wi-Fi zaten kapalı arkadaşlar. Bugün hiçbir şekilde internet kullanan bir cihaza girmeyeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere internet bizim için bir bağımlılık arkadaşlar. Ben bu bağımlılığı çok seviyorum ama kullanma süremi azaltmaya çalışıyorum internetin. Ama olmuyor arkadaşlar. Ne kadar denesem de olmuyor. Ama bugün yirmi dört saat boyunca internetsiz kalacağız arkadaşlar. Bundan sonra bu evde internetle çalışan hiçbir şeye izin vermeyeceğim arkadaşlar. Öncelikle Melis, ver kumandayı.
Efendim Mert? Mert ne yapıyorsun ya?
Bugün bu televizyon yok.
Mert ya en sevdiğim filmi izleyecektim neden?
Bugün internet yok Kuzey.
Nasıl internet yok? Mert hayır şimdi oyuna giriyorum.
Benle birlikte ay oyun falan yok Kuzey.
Mert oyuna giriyorum falan. Mert en sevdiğim şarkıcının yeni şarkısı çıkmış lütfen.
Ya onlar falan yok Kuzey. Hiçbir yok.
Nasıl yok?
Çıkar her şeyi çıkar.
Ya Mert ya o.
Kulaklığı da çıkar. Bugün Kuzey hiçbir şekilde internete bağlı bir cihaz kullanmayacağız.
Peki ne yapacağız?
Aileler bir araya gelince ne yapıyor Kuzey? Onları yapacağız. Mesela.
Ee, oturup film izliyorlar.
Ha?
Mert yine internet lazım.
Ay Allah internet lazım.
<laughs> Ne yapacağız?
Ama dur e, film izleyebiliriz aslında ama o da internetle Netflix sonuçta internet kullanıyor.
Şey mi acaba? Çekirdek çitlesek?
Çekirdek çitleyip sohbet edebiliriz. Aa dur.
Ne oldu?
Bu evde internet kullanan biriler var.
Kim var?
İçeriden ses geliyor. Onu da kapatacağız.
Ses mi geliyor?
Evet yürü.
Hmm.
Yürü. Bu odada bir internet kullanıyor.
Aa Talya.
Aa Talya.
Talya bizi duy.
Talya.
Tamam öğretmenim, tamam.
Talya.
Dur dur. Çıkar onu bakayım Talya.
Ya ne yapıyorsunuz?
Talya internet kullanamazsın bugün.
Ama benim dersim var.
Dersin mi var?
Dersin mi var?
Evet.
Aa Kuzi online eğitimi var.
Mert onu bugün dışta tutalım bence bu olaydan.
Aynen seni bugün dışta tutuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere.
Öğretmenim özür dilerim.
Aa dur çocuk burada.
Ay Mert gel gel gel.
<laughs> Ay Allah.
Ay Allah. Dersi öncelik arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere online eğitimde olan bir dönemdeyiz yani. Kuzi ama bu, ha, bu mecbur yani buna karışamayız.
Mecburlar Mert.
Sonuçta eğitim alıyor. Ha?
Doğru doğru haklısın.
Yalnız interneti baştan videonun başından interneti kullanıyoruz yani. Biz seninle ikimiz deneyelim tamam, evdekileri boş ver.
Ee, tamam Mert. Ben kendime güveniyorum aslında.
Ha? Ben de kendime güveniyorum. İnternetsiz yapılabilecek ilk şey nedir biliyor musunuz? Birlikte yemek hazırlayıp güzel bir akşam geçirmek diyecektim. Melis ilk baştan internette bir film izliyor.
Ne? Mert film izleyeceğim.
Aa, Kuzi sen iyice kafayı yemişsin. Bu ne?
Mert film izliyorum. Baksana.
Kuzi bu nasıl bir?
Baksana çok güzel. Aa, Mert çekil önümden, en heyecanlı yerindeyim.
Allah Allah.
Mert çekil ne olur.
Televizyonda ekran yok.
Yemek odamı.
Ah ah internet buna kötü geldi arkadaşlar internetsiz olunca.
Mert bir kerecik telefona bakayım mı?
Hayır Kuzi bugün telefona bakmayacağız. Bizim bu bağımlılığı yenmemiz lazım.
Bir dakika Instagram'a bakacağım ne olur.
Bir dakika olmaz. Instagram yok Kuzi bugün hiçbir şey yok Kuzi. Bugün seninle birlikte internetsiz ne yapılır biliyor musun?
Aa, mısır yenir ha.
Hayır mısır yenir.
<laughs> Ne yapacağız Mert, ne yapacağız?
Başka ne yapılır? Bilmiyorum.
Ya karnım acıktı, o yüzden mısır yiyorum zaten.
Karnın çıkmadı mı senin de? Yok Kuzi ben yemek sepetinden yemek söyleyeyim.
Mısırla doyulmaz ki. Olmaz.
Neden?
Yemek sepeti internet Mert.
Aa doğru. Arkadaşlar yemek yemek için bile şey lazım.
yirmi dört saat boyunca internet yok Mert.
E, dışarıdan nasıl getireceğiz?
Aa, gitmek zorundayız Mert.
Yani biz yemek yapamayız yani.
İnternet olmaz.
Nasıl yemek yapacağımızı bilmiyoruz.
Vallahi ben de bilmiyorum Mert.
Hay Allah, internet yok o zaman aç kalmayacağız.
Aç kalmayalım.
Doğada insanlar bin sekiz yüzlerde ne yaptı?
<gasps> Balık tutalım.
Balık o kadar da değil. Gidip marketten bir şey alalım. İnternet yok sonuçta.
Doğru, o da doğru.
Teknoloji yok demedim.
Dur o zaman ben üstümü Bir şey alıp geliyorum.
Ha, ben de üstüme bir şey alayım. Yani hava çok bozmuş yalnız.
<gasps> Mert ne olmuş böyle havaya?
Aman Allah'ım. İnternet olmayınca hava durdu. Dünya durmuş.
Mert inanmıyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, dünya kendine gelmemiş. Baksana Kuzi.
Mert nasıl şimşek çakıyor öyle ya?
Şimdi şey kralı çok yok Kuzi, ne yapacağım?
Ay Mert ama bir şey söyleyeceğim. Benim karnım da gerçekten çok aç.
Yalnız Kuzi bu havada dışarı çıkılır mı? Fırtına var dışarıda.
Ya açım ama evde kaldık. Ne yapayım ya?
İnternetsiz bir günde insanlar normalde ne yapıyor biliyor musunuz?
Keşke internetimiz olsaydı.
İnternet olsaydı Kuzi yemek söylerdik de bu havada dışarı çıkıp yemeği kendimiz almak zorundayız.
Alalım Mert ne olur, çok açım.
He? Biz arkadaşlar şu anda geldik fakat dünyanın sonu mu geliyor bilmiyorum arkadaşlar.
Mert kıyamet kopuyor.
Allah ne oluyor?
Mert ne oluyor?
Işık, ah, ışık gidiyordu. Allah.
Mert her şey çok kötü olmaya başladı.
He? İnternet olmayınca arkadaşlar dünya mahvoluyor. Allah.
Oo Mert şuraya bak.
Gene şimdi oh, oh, oh.
Allah.
Nasıl dışarı çıkacağız? Baksanıza gök gürlüyor resmen.
Of çok fena Mert. Yer yerinden oynuyor.
Yani oynayacak. Dünyanın sonu geliyor internet olmadığı için. Ama bizim yapmak zorundayız Kuzi.
Ne yapacağız?
İnternetsiz yaşayacağız biz.
Yaşayalım Mert, yaşayabiliriz.
Ha, yirmi dört saat yaşayacağız. Aç kalmayacağız. Her şeyimizi yapacağız.
Yapalım Mert.
Yapalım yürü Kuzi. Oo Kuzi ne taraftan?
Mert nereden gideceğiz?
Bilmiyorum. Bu taraftan mı?
Ay Mert nereden gidelim?
İnternette yok değil Kuzi'ndeki başvuruna da bakamıyorum. Ne eksik?
Nereden gideceğiz? O zaman bir tarafa gidelim. Senin uğurlu tarafın hangisi?
Ha? Doğal yöntemlere başvuracağız.
Neresi olsun?
İnsanlara sormalıyız.
Rüzgar yönüne mi bakacağız yani?
Aha, aha. Buradan bir kişiye so bir şey sorabilir miyiz size? Ee, ne yemek yiyeceğimiz bir yer var mı burada?
Hemen çıkıyorsun, karşıya geç, oradan devam et, ileride sağda.
Buradan mı çıkıyorum?
Yani parkın hemen arkasında.
Tamam, teşekkür ederim. Kuzi gör görün duruyor.
Aa Mert hadi gidelim.
Öyle gidelim. Kuzi ne tarafta ne demişti ya?
Şu, şu tarafta dedi galiba.
Ya normalde arkadaşlar ben böyle şeyleri not alırım.
Bırak o telefonu Mert.
Ama bir saniye göstermeye çalışıyorum.
Ha tamam.
Arkadaşlar ben normalde böyle şeyleri bu telefonda not alırım. Notlar bölümü var bunun için. Kağıt kalemim yok ki not alacağım yer mi var?
Yok ki Mert, yapacak bir şey yok. Hadi o tarafa dedi bence.
O zaman ha, yürü gidelim.
Gidelim. Ya Mert ben çok üşüdüm.
Üşüme ben daha yapacak bir şey yok.
Mert dondum, ıslandım burada, hiç iyi değilim Mert.
Ah Melis ah.
Ne yapacağız?
Daha Röme'ye daha çok var. Tarif yön ne bilmiyorum ben.
Ya Mert dondum, oraya kadar donacağım. Hipotermi geçirdim burada. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Ya o zaman çadır buraya kuralım biraz yağmurun geçmesini bekleyelim.
Mert burada ama burada her şey olabilir, olmaz burada.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar internetsiz bir gün geçirelim dedik yani olana bak. Dünya dünya yok oluyor arkadaşlar neredeyse.
Mert bir an önce gel.
Biz burada ne yapacağız ama burada geceyi geçiremeyiz ki.
Mert bilmiyorum, Allah bunları kapatalım. Şu an dondum.
Yani biz ateşimi atsak ya.
Ateş mi?
Ateş yakamayız gerçi yağmurda.
Ya nasıl yakacağız?
İyi o zaman kızım kapıyı da kapatalım şu nerede?
Önümüzü kapat Mert, yağmur gelmesin.
Aynen biz bunu bir süre buraya da bekleyelim. Ha, üç dakika içinde gel tamam mı benim yanıma? Yürü.
Üç dakika ama Mert üç dakikada nasıl gelebilirim ki? Zaten karnım da aç. Dur Mert.
Yürü Kuzi, hemen gel buraya. Ben dondum arkadaşlar, birazcık çadırın içinde kalacağım. Allah. Melis. Melis. Ne oldu? Melis neredesin? Serkan abi hemen. Hemen dur dur dur. Nerede?
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Bir şey oldu da ne oldu ama bilmiyorum bir saniye nerede?
Koş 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 koş.
Koşuyorum bir saniye yürü. Yürü Allah. Melis. Sessiz benden buradan geliyor. Yürü. Neredesin?
Mert oralardayım Mert.
Neredesin? Melis oraya nasıl girdin?
Ya Mert kaydım. Mert yardım et.
Dur Melis. Bir saniye geliyorum. Elini tut.
Mert yardım et.
Elini.
Gelemiyorum Mert. Ay dur Mert dur.
Ay tamam tamam.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Olmadı.
Buraya gelmiştim sonra yerler çamurluyor. Ayağım kaydı buraya düştüm.
Kuzi.
Bileğimi burktum galiba.
Tamam gel gel gel.
Ya Mert dur canım acıyor. Aa dur basamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Allah.
Halaya kalkman lazım.
Mert nasıl edeceğim?
Buradan çık.
Allah. Mert dur.
Kuzi ayağım yaralı.
Ah dur Mert.
Kuzi olmaz böyle, benim telefonla yüz on iki aramam lazım.
Mert hayır telefonu kullanmamalıyız. Eskiden insanlar böyle olunca ne yapıyordu?
Bilmiyorum da Kuzi, bu önemli bir şey yalnız.
Ya ne yapacağız?
Ayağım ya bilmiyorum.
Mert karnım aç ıslandım. Üşüyorum of ya.
Kuzi ayağın iyi mi peki?
Bilmiyorum. Ay, dur.
Ay pardon, çok özür dilerim.
Acıtıyorsun Mert. Mert bu havada kimseyi bulamayız. Ne yapacağız? Üstelik burada.
Ya bilmiyorum, telefonu kullanmak mı gerekiyor?
Telefonu kullanma Mert.
Hastaneye gitmeliyiz ama Melis.
Ne yapacağız Mert?
Bilmiyorum Kuzi. Gel. Yürü.
Ah Mert bir şey söyleyeceğim.
Yürü. Bir saniye dur.
Peki şeyse dallardan bu sargı yapsak peki bacağımı sarsak iyileşse?
Öyle olur mu Kuzi? Saçmalama.
Bilmiyorum mecburuz Mert. Eskiden böyle yapıyorlarmış.
Ben doktor. Eskiden böyle yapmalar önemli değil. Biz seni nasıl götüreceğiz ya?
Bilmiyorum Mert nereye gideceğiz zaten.
Arkadaşlar burada bir kamerayı kapamak zorundayız. Serkan abi senle birlikte taşıyalım Melis'i.
Tamam, geldim.
Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi.
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar şu anda Yiğit haber verdim. Yiğit bize doğru geliyor. Şans eseri attım, çekmedi, internet çekti. Ben bunu da anlamadım. Böyle durumlarda interneti kullanmak zorundayız. Madem sağlığımız, ruh sağlığımız bir şey bozulduğunda arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Bu zamanlarda internet kullanın ama gidip de arkadaşlar vasıtası sarar beş saat altı saat internet kullanmayın arkadaşlar. Yani olmuyor. Biz size bunu göstermek istedik ama başarısız olduk. Çünkü havanın durumu gerçekten kötü. Melis iyi misin?
Ben dondum burada ayağım acıyor zaten ya.
Yapacak bir şey yok. Hasta olacağız ama.
Halime bak Mert halime bak. Ne oldu Mert?
Yiğit geldi. Yiğit mesaj attı. Melis burada kaldı.
Ah.
Serkan abi. Burada Melis'le birlikte. Melis sen kalkma.
Mert bekliyorum.
Melis seni biz alacağız, tamam mı? En iyisi.
Mert nereye gidiyorsun? Beni yalnız bırakıyorsun ya.
Hayır. En iyisi biz bu kısımları kayda almayalım çünkü Melis gerçekten hani önemli. Bunu kayda alamayız. Serkan abi sen Melis'le kal, tamam mı?
Tamam.
Ben geliyorum. Arkadaşlar şu anda hastaneye geldik fakat ben Melis'in yanında değilim çünkü hastanede çekim yapmamıza izin vermiyorlar arkadaşlar. Yani yasakmış. O yüzden arkadaşlar asansöre bindim. Asansörle sizle konuşmak istiyorum. Size son bilgileri vereyim. Melis gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ayağını sardılar. Şu an yürüyebiliyor. Şu anda çıkışını yapıyor hasta kayıtlarından arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü başarısız olduk arkadaşlar. Ama arkadaşlar hayatınızda internet süresini kısaldın arkadaşlar. Bu videoyu çekme amacım benim buydu arkadaşlar. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.